Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir video çekelim dedik. Varroa'nın verdiği hasarla ilgili arkadaşlar. Gördüğünüz arıların birçoğunun kanadı sağlam. Birkaç tanesi de kanatsız. Arkadaşlar, varroa pupa döneminde, arının olgunlaşma döneminde yaşam sıvısıyla beslenirse arı kanatlı doğar ama uçmaya takat olmaz. Bu varroa hasar. Diğer bir varroa çeşidi de arımıza verdiği hasar, kanatlarıyla beslenirse arı yine canlıdır. Kanatları olmaz. Bakın arkadaşlar, şu arı kanatları yok. Şunlar kanatlı olanlar da varroa hasarı, diğeri de varroa hasarı. İnternette yayılan yanlış bilgilerden kurtulmak için detaylı bilgi vermek istedim. Varroa arkadaşlar, varroa kolonide ne ergin arıyı ne de yavru pupaları öldürme gibi lüksü yok. Arılar canlı doğar. Bu yanlış bilgilerden uzaklaşın istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanatsız arımızda varroa hasarı, kanatlı arılarda varroa hasarı ama bunların yaşam sıvıları emildiğinden uçmaya takati olmaz. İnternette çok değişik bilgiler var. Hiçbirine itibar etmeyin arkadaşlar. Gerçek ve gerçek benim videolarım genellikle arı hastalıklarıyla ilgili bilgi amaçlıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kolonimizde varroa olsa işte bu şekilde zarar verir. Yavru çürütme gibi, pupa hastalığı gibi, benim sıcak çarpması dediğim videolar var. Virüsler gibi değil arkadaşlar. Birçok arıcımız buna usta arıcılar da değil. Hep yanlış bilgiler sunmaktadır size. Umarım bir şeyler anlamışsınızdır arkadaşlar. Kanalıma abone olup daha çok kitleye bu bilgileri ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi varroa'nın kolonimize verdiği hasar bu şekildedir. Varroa'dan koloniler söner mi? Söner. Ne olacak? Detaylı mücadele edilmediği zaman bu yavrular hep ölecek. Dışarı atılıyor. Bu yüzünün arısı da tarlacılarda eksiliyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, varova hasarlı arılarımız. Ha, varova arıyı öldürmez arkadaşlar. Ne yavruyu öldürür ne de yetişkin arıları öldürür. Bu yanlış bilgilerden kurtulalım arkadaşlar. Varova'nın verdiği hasar arkadaşlar bunlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. İyi günler. Arkadaşlar, Varova'nın hastalık taşıyıcı özelliği var. Bir kolonimizde varova değil de başka bir hastalık varsa onun diğer çıtalara taşınmasında çok etken bir rolü vardır arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar varova mücadelesini iyi yapmamız gerekir. Varova'ya etkili bazı arı ırkları var arkadaşlar. Benim gözlemlediğim bizim yerli Anadolu arısı biraz daha diğer arılara nazaran varroa'dan fazla etkilenmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi kolonimizde bir sürü hastalık olursa, varroa'da iyi mücadele yapılmamışsa varroa bu hastalığı diğer çıtalara geçmesine olanak sağlar arkadaşlar. Hele hele arı virüslerine karşı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arımız yavrudan kesildi. Bugün 20 Eylül arkadaşlar. Polen gelmediği müddetçe artık kayın kolonimizde yavru durumu olmuyor arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. Arımız sakin gördüğünüz gibi.